Herkese merhaba. Biz Asya ile bugün hem lavaboda böyle bulaşıklarımızı yıkayacağız. Bu lavaboda su akıyor. Ondan sonra hem de böyle yemek yapacağız. Sonra da onları yıkayalım tekrardan, tamam mı Asya? Hazır mısın?
Hadi.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Musluğu açalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım. Böyle. İşte musluğumuzdan su akıyor. Asya şimdi onları hem yıkayacak hem de onlarla mama yapacak, değil mi Asya?
Evet.
Önce bak burada bir domates var. Domatesi yıkayalım, biberi yıkayalım. Gel yıka bakalım bunları. Biberi, mısırı. Sonra bunlardan güzel yemekler yapacağız, tamam mı? Yıka. Bak orada sepet var. O sepete koy, kurusun. Bak sepet burası. Koy bakalım o sepete. Asya'cığım biberini, domatesini oraya koy. Kurusun ondan sonra. Sonra onları doğrayalım, yemek yapalım, tamam mı? Hadi bakalım. Bakalım yıka. Sudan geç. Aferin. Koy buraya, buraya koy bebeğim. Buraya. Heh. Orada bir kurusun bunlar. Diğerlerini de yıka. Bardağı bırak Asya önce. Önce sebzeleri, meyveleri yıkayalım. Ondan sonra onlarla yemek yaparız. Sonra bulaşıklarımızı yıkarız tekrardan. Hadi bakalım. Yıka bakalım sebzelerini. Tes.
Domates yapı.
Evet, hadi yıka bakalım onları. Onu da koy şimdi kenara. Onu da koy sepete. Sepete koy. Heh. Ondan sonra mısırını da yıka. Biberini de yıka. Aferin, sepete koy onu da. Aferin. Diğerlerini de yıka. Yıka bakalım. Sosis de var, muz da var, mısır da var. Onları da yıka. Böyle su akıyor buradan. Çok güzel bir lavabo bu. Asya çok seviyor bu lavaboyu, değil mi?
Oraya koyuyor.
Evet, bununla oynamayı çok seviyor Asya. Koy bakalım, yıka onu da. Meyvelerden dondurma yapalım bence. Sebzelerden de güzel bir yemek yapalım, olur mu? İster misin? Hadi bakalım, yıkadın mı hepsini?
Yıkadım.
Tamam, şimdi gel bakalım. Aa, su mu içeceksin ondan?
Dedim.
İç bakalım bir gibi değil. İç bakalım. Nasıl içiyorsun? Hmm. Hadi gel bakalım, şimdi dondurma yapalım. Ne yapıyorsun Asya?
On, onun içine doğruyorum.
Bardakları mı dolduruyorsun?
Bardakıyı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hani biz böyle yemek yapacaktık şimdi. Önce yemek yapalım mı?
Ona
Ondan sonra bulaşıklarımızı yıkarız tekrardan, olur mu?
uyu.
Hadi bakalım, o zaman gel yemek yapalım. Doğra onu. Doğra. Bıçak nerede? Bak burada, burada mı? Bak burada, al bakalım. Muzunu bir doğra şimdi orada. Doğra doğra. Heh, kes. Kestin mi? Tamam, şimdi bunu içine koy. Karıştır şimdi onunla. Karıştır. Ne yapıyorsun sen şimdi? Ne yapıyorsun?
Çay.
Çay mı? Tamam, şeyini bardağına dök o zaman. Bardağa dök.
Ha, iç bakalım. Güzel olmuş mu? Muzla ne yapacaktın şimdi? Muzla Asya. Ama sebzelerini doğramadın, yemek yapmadın bana. Ben hala açım. Neden yapmıyorsun? Orada domatesini kes, biberini kes, patates var onu da kes. Hadi bekliyorum.
Önce bardağına da
Tamam ama doldurdum anneciğim. Biraz da yemek yapalım. Hadi kes bakalım domatesini. Ha? Ay aferin Asya, biraz daha. Aferin. Biberini de kes şimdi. Biberini de kes. Aferin. Mısır da vardı orada patatesle birlikte. Bak sepetin içinde orada o da var. Sepetin içinde. Onları da al. Al bakalım. O da biber. Diğerlerini de al. Mısırla patatesini de al. Ah sosis de varmış. Gel onu da keselim burada. Gel. Onu da buraya koy. Buraya koy böyle buraya koy. Kes bakalım onu da. Aferin. Şimdi onları tabağına koyalım. Bir yemek istiyorum Asya. Tadı nasıl oldu? Çok merak ediyorum. Ver bana tabağı. Ver bakalım. Ver. Ver. Teşekkür ederim. Bakalım burada domatesle sosis yapmış Asya. Bakalım. Hmm, çok güzel olmuş. Eline sağlık Asya'cığım. Çok beğendim. Bir de bence bir şey söyleyeceğim sana. Bulaşıkları yıkamamız gerekiyor. Çok bulaşık çıktı değil mi? Hepsini at onun içine. Lavabonun içine atalım Asya. Gel. Bunları böyle lavabonun içine atalım. Bak burada deterjan var. Deterjan da dök içine. Dök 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 dök. Heh. Ben bir de sünger vereyim sana, tamam mı? Al bakalım. Sana bir de sünger getirdim. Süngeri de al. Şimdi o bulaşıkları yıka. Yıka bakalım. Heh. Yıka yıka ama süngerle onları ovala biraz. Hadi bakalım. Nasıl yapıyorsun bir göreyim. Islat süngerini. Şimdi o tabakları bir yıka bak. Burada bir sürü bulaşık çıktı. Bardağını yıka, tabağını yıka. Asya bulaşık yıkıyor. Bana çok yardımcı bir kız. Yıka bakalım Asya. Annesine çok yardım ediyor Asya. Çok teşekkür ederim Asya'cığım. Hem yemek yaptı hem de bulaşıklarını yıkıyor şimdi lavaboda. Yıka süngerle biraz ovala yağlı. Deterjan da dök ama. Deterjan da var. Önünde bak deterjan. Asya. Bak bu deterjanı gördün mü önünde? Bak burada. Bak dök biraz bundan yine içine. Dök. Dök dök dök. Ha. Şimdi süngerle biraz daha yıka bakalım. Yıka bakalım. Ay köpük köpük oldu gördün mü? Gerçek deterjan gibi. Aa bak. Bak burada nasıl köpük köpük oldu. Nasıl su akıyor bundan böyle. Biraz da süngerle yıka bakalım. Ah yıka. Tabağını da yıka. Heh, bardağını da şimdi yıka süngerle. Hmm, eline sağlık. Çok güzel yapıyor Asya. Bardağını da yıka anneciğim.
Köpük oldu.
Evet, köpük köpük oldu. Gerçek deterjan gibi oldu bu. Evet, aferin. Onu şimdi buraya koy, kurusun. Buraya koy. Orası da sepetimiz, koy. Aferin. Bardağını da koy yıkadıktan sonra. Heh, deterjan döküyor yine. Aferin Asya'ya. Hadi bakalım. Tamam Asya'cığım, bence o tabak temiz oldu. Biraz da bardaklarını yıka. Şu kaşıklarını yıka, bıçaklarını yıka. Bunları yıka. Al bakalım, bunları da yıka. Sonra buraya koyalım. Onlar da kurusun, tamam mı? Hadi bakalım yıka. Süngerle yıka. Süngerin nerede? Aa, Asya suyu içiyor. Bulaşıklı suyu. Aa. <laughs> Neden bulaşıkları sepetine koymadın? Sen bulaşık yıkamaktan vaz mı geçtin? Vaz mı geçtin? Su mu içeceksin? Allah'tan içme suyu koyduk içine. Deterjanlı su mu içeceksin Asya? Ama olmaz. Çok tehlikeli. Biliyor musun? Biliyorsun değil mi? Çok tehlikeli. Bence bir bardağını yıka. Yıka bakalım. Bak nasıl yıkıyorduk biliyor musun? Böyle böyle yapıyorduk. Sonra böyle ters çevirip sepetimize koyuyorduk. Çaydanlığını da doldur. Çaydanlığını da yıka. Yıka bakalım. Yıka bakalım. Tabağına mı dökeceksin suyu? Öbür taraftan dökmen lazım ama çevir. Heh. Öyle. Aferin Asya'ya. Asya su içmeye başladı şimdi de Asya. Bardağı bıraktı. Tabaktan içiyor. Biraz da içine istersen ketçap dök Asya. Bak ketçap var burada. Ketçaplı su iç. Al. Ketçaplı su iç. Heh. Şimdi öyle iç istersen. İç bakalım. Daha mı güzel oldu böyle? Beğendin mi böyle? Hmm, afiyet olsun. Tamam. <laughs> Afiyet olsun. Bir de domatesinden ısır. Domatesin orada bak, domatesin. Bak domates orada. Isır bakalım domatesinden. Heh, biberinden de ısır şimdi. Biber. Heh, muzundan da ısır. Muzun nerede? Deterjan anneciğim o ama. Bak muzun da burada. Muzundan da ısır. Isır bakalım. Aferin Asya'ya. Karnını doyurdu böyle. Hem bulaşık yıkadı hem karnını doyurdu. Aferin Asya'ya. Hadi bakalım devam et. Onu sepetine koy. Bir de nasıl koyuyoruz o sepete biliyor musun yıkadıktan sonra? Bak tabakları böyle diziyoruz aslında bak. Bak Asya bak. Tabakları böyle diziyoruz, gördün mü? Sepette böyle duruyor. Tabaklık yeri var burada bak. Bak bak bak. Gördün mü? Bak böyle tabak yeri var. Ondan sonra burada böyle kaşık yeri var. Böyle kaşıklarımızı da buraya böyle koyuyoruz. Hepsinin yerini yapmışlar. Ben çok beğendim bu lavaboyu. Bardaklarımızı da ondan sonra böyle koyuyoruz. Sonra bu sepeti böyle kaldırabiliyoruz.
Çok güzel değil mi Asya? Beğendin değil mi sen de? Evet, oraya koyabilirsin sebzelerini de istersen. Domateslerini, biberlerini de oraya koy. Bak burada. Asya, önüne bak. Bak burada bunları da koy bence. Al. Al bunları da oraya koy. Al bakalım bunları da koy oraya. Yıkayı yıkadıktan sonra oraya koy. Suya tut önce. Tutmadı. Öyle değil, böyle kapanıyor bak. Bak. Bak böyle kapandı. Açalım mı yine? Aç. Ben yardım edeyim, bekle. Suyumuz azaldı. Biraz daha su eklememiz lazım bana, biliyor musun? Dökülmüyor mu? Bence eline dök. Dök eline. Şimdi ellerini nasıl yıkıyorsun lavaboda, gerçek lavaboda? Öyle bir yıka bakalım. Aferin Asya'ya, bravo. Yüzünü nasıl yıkıyorsun? Hmm, sabah uyandığımızda böyle yıkıyoruz yüzümüzü, değil mi Asya? Ellerini bir daha yıka bakalım. Ellerini de yıka suyla. <laughs> Ellerini üstüne mi kuruluyorsun? Yıka bakalım. Aferin Asya'ya. Tertemiz bir kız oldu şimdi. Bir de bana bay bay yapar mısın? Biz kendimiz oynamaya devam edelim. Bay bay, hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.